Merhabalar, eğitim serisinin 3. videosunda birlikteyiz. Bir önceki videomuzda otur komutunu öğretmiştik. Eğer bu videoyu ilk defa görüyorsanız playlistin ilk videosunu mutlaka izleyin. Çünkü o videoyu izlemeden bu komutları öğretmek biraz zor olabilir. Tabii ikinci videoyu da izlemeniz lazım çünkü oturdan sonra yatı ben öğretmeyi tercih ediyorum. Tabii size kalmış, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çak. Çak. Atlas şu an zaten oturur pozisyonda, o yüzden şu şekilde yapacağım ben. Parmağımı yavaşça aynı oturdaki gibi bu sefer yere doğru lurluyorum. Ve yerde istediğim pozisyonda kaldığı sürece klikleyip ödüllendiriyorum. Çünkü şu anda mama yiyip hareketli oyun pozisyonunda oldukları için yatmada uzun süre yatmak istemiyorlar genelde. Bir de hani şu anda bu pozisyonda olmasını istediğimi daha net bir şekilde anlatmış oluyorum. Daha fazla ödülleyerek. Sonra oturtuyorum tekrar. Yat. Yine aynı proses burada da geçerli. Şu şekilde otur pozisyonunda buradayken elim yavaşça yere doğru şöyle indiriyorum elimi. Ve haliyle elimi takip ederek bu şekilde yatıyor. Şu an gördüğünüz gibi hala yatar pozisyonunda normalde durmuyordu. Çünkü ben fazla fazla ödüllendiriyorum. Yine aynı şekilde işaretle defalarca yatırıyorum, yatırıyorum. Sonrasında bu işareti verip de kedimiz yatarken yat komutunu sesli bir şekilde belirtiyorum. Tabii yine clicker'ım elimde. Yat komutu da bu şekilde. Dediğim gibi eğer otur komutunu ve lurlamayı çok güzel bir şekilde oturttuysanız yat komutuna geçmekte hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ama onlarda yani eğer şu anki komutu veremiyorsanız bence birinci aşamaya tekrar dönün. Çünkü orada eksik olduğu için bunlar uygulanmıyor. Onun dışında hayvanlar yani istediğinizi aktarabiliyorsanız çok rahat anlıyor. O yüzden yat komutu çok daha basit bir süreç. Bu şekilde.